Güç kaynakları Medusa'nın saçları gibi bir dizi kablo demeti barındırırlar. Bu kablo demetlerinin amaçları ve voltajları farklı olduğu gibi bu farklara uygun olarak çıkış bağlantıları da farklı farklıdır. Güç kaynağınızın üzerindeki en kalın kablo demeti anakartınızın yirmi dört pinli bağlantı noktasına giden yirmi dört pin güç bağlantısıdır. Bu kablo demetinin ucundaki bir parçada bir tırnak bulunur. Bunu anakartınıza ters takamazsınız. Eğer oturmuyorsa ters çevirmeyi deneyin. İkinci bir kablo demeti işlemcinin arkasındaki on iki volt soket için tasarlanmıştır. Bu soketler dört ya da sekiz pinli olabildiği için güç kaynağı üreticileri de bu bağlantıyı dört pinli ya da birleşip sekiz pin olabilecek şekilde iki tane dört pinli parçalarla sonlandırmayı tercih ederler. Bu kabloları ekran kartlarına giden sekiz pin on iki volt kablo demetiyle karıştırmamak için siyah ve sarı kabloların bitiş yerlerine bakın. Sonlandırıcı parçaların sabitleme tırnağı tarafında sarı kablolar varsa bu işlemci için tasarlanmış on iki volt kablo demetidir. Ekran kartı demişken güncel ekran kartlarının çoğu ekstra on iki volt kablosuna ihtiyaç duyarlar. Güç kaynakları seviyelerine göre bunlardan bir ya da iki hatta dört tane içerebilir. Ekran kartlarının güç girişleri altı ya da sekiz pinli soketler olabildiği için güç kaynaklarındaki kablolarda altı ya da sekiz bağlantılı, genellikle biri altı diğeri sekiz bağlantılı şeklindedir. sekizli olan parça aslında altı ve iki pin şeklinde gruplanmıştır. Bu sayede iki tane altı pin bağlantı isteyen ekran kartlarında otururlar. Eğer sekiz pinli tek parça bağlantınız varsa bunu işlemciye giden sekizli parçayla karıştırabilirsiniz. İkisini ayırmanın en kolay yolu sarı ve siyah kablolara bakmak demiştik. Ekran kartı bağlantılarında işlemci bağlantısının tersine sabitleme tırnağı tarafında siyah kablolar bulunur. Paralel A T A aygıtlarınız varsa bunlar görece eski tip Molex tabir edilen bağlantılardan beslenir. Bunlar kalın ve dört pinli bağlantılardır. Aynı kablo üzerinde iki ya da daha fazla aygıt için bağlantı bulunabilir. Bu Molex tipi bağlantıların çeviricilerle SATA ya da ekran kartı beslemek gibi başka amaçlar için kullanıldığını görebilirsiniz. Molex tipi uçlara sahip kabloların bir ucunda da disket sürücü bağlantısı görülebilir. SATA aygıtlarınız ise başka bir kablo demetinde de olabilecek başka türlü bağlantı noktalarıyla bağlanır. Bunlar görece ince, dört ya da beş kablolu yapılardır. Uçları SATA disklerin güç bağlantılarına uyacak şekilde çentiklidir. Güç kaynaklarının kablo sonlarında yanlış takmamanız için önlemler alınmıştır ama siz yine de yanlış takmamak adına dikkatli olmaya çalışın.